Türk dizilerinde boy gösteren ve birbirine zıt özellikleri olan, iki ünlü Azeri oyuncu, Yağmur Şahbazova ile Nesrin Cavadzade'ni karşılaştırdık. Bakalım hangi oyuncu, sahip olduğu özelliklerden dolayı, daha öne çıkmayı başaracak. Sizler de, videonun yorum kısmına, iki oyuncudan hangisini daha çok beğendiğinizi yazabilirsiniz. Her zaman açık sahnelerde yer almaktan kaçan ve bu detaya dikkat eden Yağmur Şahbazova, on üç Şubat bin dokuz yüz seksen yedi yılında, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de dünyaya geldi. Yağmur Şahbazova'nın tam aksine, dekolteli kıyafetleri ve her oyuncunun oynamayı göze alamayacağı sahneleriyle akıllarda kalan Nesrin Cavadzade, otuz Temmuz bin dokuz yüz seksen iki, Bakü doğumludur. Yağmur Şahbazova, kariyerine modellik yaparak başladı. Daha sonra kendi ülkesinde, oyunculuğa adım attı. Nesrin Cavadzade, oyunculuk kariyerine Türkiye'de başladı ve bu zamana kadar birçok projede yer aldı. Güzel oyuncu, Yersiz Yurtsuz isimli projeyle ilk dizi deneyimini yaşamıştı. Yağmur Şahbazova ise, Yemin dizisiyle Türkiye'deki ilk deneyimini yaşadı. Nesrin Cavadzade, yıllardır sergilediği performanslardan dolayı, Altın Portakal ve daha birçok ödülleri kazanmıştı. Yağmur Şahbazova Türkiye'de ilk deneyimini yaşamasına rağmen, kendisini seyircilere sevdirmeyi başardı ve o da aynen Nesrin Cavadzade gibi, ödüller kazanmaya başladı. Yağmur Şahbazova otuz altı yaşında, yüz yetmiş üç santimetre boyunda ve elli beş kilodur. kırk bir yaşında olan Nesrin Cavadzade ise, yüz yetmiş santimetre boyunda ve elli kilodur. Dikkat ederseniz oyuncuların fiziksel özellikleri birbirine çok yakın ve her ikisi de çok güzel. Oyuncular arasındaki en büyük farklardan biri, onların sosyal medya hesaplarında olan takipçi sayındadır. Sosyal medyayı oldukça aktif kullanan Nesrin Cavadzade'nin Instagram hesabı, üç nokta iki milyon kişi tarafından takip ediliyor. Yağmur Şahbazova ise, sosyal medya hesabını fazla kullanmıyor. Güzel oyuncunun Instagram'daki takipçi sayısı iki yüz yedi bindir. İki oyuncu arasındaki farklardan bir tanesi de, onların özel hayatlarıyla ilgili. Aşk hayatını hiçbir zaman gizlemeyen Nesrin Cavadzade, son olarak kendisi gibi oyuncu olan Gökhan Alkan ile aşk yaşamıştı. Yağmur Şahbazova ise, tam aksine, bugüne kadar aşk hayatıyla ilgili tüm bilgileri herkesten gizliyor. Oyuncunun hayatında şu anda hiç kimsenin olmadığı biliniyor. Fakat, yakın zamanlarda Yağmur Şahbazova'nın, eski rol arkadaşı Can Verel'le ilişki yaşadığı iddia edilse de, aşklarını belgeleyecek bir delil ortaya çıkmamıştı. Her iki oyuncuyla ilgili kendi düşüncelerinizi, videonun yorum kısmına yazabilirsiniz.